Merhabalar, Binnur'un Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere fırın pidesini aratmayacak, yapımı çok kolay, yumuşacık Ramazan pidesi tarifim var. Tarifimizi ilk olarak hamurumuzu hazırlamakla başlıyoruz. Yoğurma kabına iki su bardağı ılık suyumuzu koyuyoruz. Tarifimizde kullandığımız su bardağı iki yüz elli mililitre. Bir paket kuru mayayı ekliyoruz içerisine. Daha sonra bir tatlı kaşığı toz şekeri ekliyoruz. Bunları, e, iyice birbirine karışıncaya kadar karıştırıyoruz. Mayanın aktifleşmesi için suyun ılık olması çok önemli. Daha sonra bir adet yumurtanın beyazını içerisine koyuyoruz. Yumurtanın sarısını daha sonra pidelerin üzerine koymak için kenara ayırıyoruz. Şimdi kontrollü bir şekilde unumuzu ekliyoruz. Bu tarifimde toplamında dört su bardağı un kullandım. Kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Daha sonra içerisine iki tatlı kaşığı tuzu ekliyoruz ve bütün malzemelerin hepsini spatula ile güzelce karıştırıyoruz. Ele yapışan yumuşak bir hamur hazırlıyoruz. Pidelerin yumuşak olması için hamurumuzun yumuşak ve ele yapışan bir kıvamda olması gerekiyor. Kalan unu da ekleyip karıştırmaya devam ediyorum. Siz de ununuzu eklerken kontrollü bir şekilde ekleyin. Hamurunuz ne kadar yumuşak olursa pideleriniz de o kadar lezzetli ve yumuşak olur. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında da ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi spatulayı bırakıp elimle yoğurmaya devam ediyorum. Yaklaşık iki üç dakika boyunca iyice özleşene kadar yoğuruyorum. Hamurun güzel bir şekilde yoğrulması çok önemli. Hamur ne kadar güzel yoğrulursa pidelerimiz de o kadar güzel olur.
Hamurumu yoğurma işlemini bitirdim. Ellerimi de yıkadım. Hamurumu kenarlardan toparlıyorum. Daha sonra hamurumun üzerini kapatarak oda sıcaklığında bir saat mayalanmaya bırakıyoruz. Bir saatin sonunda hamurumuz çok güzel bir şekilde mayalandı ve kabardı. Hamurumuzun ilk olarak havasını alıyoruz. Mayalı hamurumuzun havasını almazsanız eğer yerken mayasının tadını hissedersiniz. Şimdi tezgahın üzerine biraz un serperek hamurumu tezgahın üzerine alıyorum. Çok yumuşak bir hamur olduğu için bu aşamada biraz un kullanabilirsiniz ellerinize ve tezgahınızın üzerine. Aksi halde hamurunuz yapışır. Hamurumuzu tezgaha aldıktan sonra kenarlarından toparlayarak yuvarlıyoruz. Biraz daha un serperek elime yapışmamasını sağlıyorum. Şimdi yuvarladığımız hamuru eşit olacak şekilde iki parçaya bölüyoruz. Bu tarifimizde iki adet Ramazan pidesi elde ediyoruz. Kestiğimiz hamuru yuvarlıyoruz.
Kenarlardan aşağı doğru hamurumuzu sıkıştırıyoruz ve şeklinin daha düzgün olmasını sağlıyoruz. Hamurun ikisini de aynı şekilde hazırlıyoruz. Fırın kağıdı serdiğimiz tepsimize biraz un serpiyoruz. Daha sonra yuvarladığımız hamurun bir tanesini tepsimizin içerisine alıyoruz. Üzerine bir bez kapatarak on beş dakika oda sıcaklığında dinlendiriyoruz. Diğer hamurumuzu da tepsimize alıyoruz ve aynı şekilde üzerine kapatarak onu da dinlendiriyoruz. Pidelerimizin üzerine sürmek için bir adet yumurta sarısı ve iki yemek kaşığı yoğurdumuzu güzelce çırpıyoruz. Böylelikle pidelerimizin üzeri nar gibi kızarmış olacak. Hamurumuzu on beş dakika boyunca dinlendirdik. Hazırladığımız sostan üç yemek kaşığı üzerine döküyoruz. Daha sonra elimizle her yere yayılacak şekilde sürüyoruz. Hamuru biraz ellerimizle bastırarak yayıyoruz. Çok fazla da inceltmiyoruz. Yeteri kadar açtıktan sonra pidemize son şeklini veriyoruz. Şekil verirken parmak uçlarımızla iyice bastırıyoruz. Pişerken şeklini kaybetmemesi için parmak uçlarınızın tepsiye değmesi gerekiyor. Pidemize en son şeklini verdikten sonra üzerine çiğ susam ve çörek otunu serpiyoruz. İsterseniz kavrulmuş susam da kullanabilirsiniz. Diğer yandan da fırınımızı yüz seksen derece alt üst ayarını açıyoruz. Fırının ısınmış olması gerekiyor bu aşamada. Pidelerimizi sıcak fırına koyacağız. İlk tepsimi fırına gönderdim. İkinci tepsimi hazırlayıp onu da fırına gönderiyorum.
otuz dakikanın sonunda pideler fırından çıktı. Fırından çıktıktan sonra iki üç dakika bekletiyoruz. Fırından çıkartınca kesmeyin, e, aksi halde hamurlaşma olur. Dinlenen pidelerimizi kesiyoruz. O kadar yumuşak ve güzel oldu ki size anlatamam. Fırından almadan evinizde lezzetli bir şekilde pidelerinizi yapabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi içerisinde hiçbir hamurlaşma yok. Hem az malzemeli hem de pratik, çok lezzetli pide oldu. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Tarifimizin sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.